Arkadaşlar size bir haberim var. Disney Channel kapanıyor. Bu üzücü haberi vermek istemezdim ama maalesef kapanıyor Disney Channel'a. Ben girmeye çalıştım bugün, giremedim. Arkadaşlar o yüzden Disney Channel kapanıyor. Kapandığı için de arkadaşlar ben çok üzülüyorum. Kapanmamasını istiyorum. Disney Channel bak ben sana sesleniyorum. Lütfen kapanma. Bak Disney Channel sana sesleniyorum. Disney Channel bak sana sesleniyorum. Sakın sakın Disney Channel kap- kapanmasın kanalın ya. Ben çok seviyorum. Arkadaşlar Disney bak sana sesleniyorum Disney Channel. Sana sesleniyorum. Kapanma. Disney Channel kapanma. Sana sesleniyorum Disney Channel. Kapanma Disney Channel. Sana sesleniyorum. Kapanma. Disney Channel kapanma. Disney Channel on beş defa sana dedim kapanma. Arkadaşlar ya Disney arkadaşlar Disney Channel kapanıyor ya. Ben onun için çok üzülüyorum ama kapanma, kapanmamasını istiyorum. Çok yakında arkadaşlar buluşacağız diyor. Ama bilmiyorum. Arkadaşlar Disney Channel'a bağlı. Kapanacak mı kapanmayacak mı? Umarım kapanmaz. Cartoon Network kapansaydı gerçekten ağlardım ama. Veya T R T Çocuk, o kanalları o kadar çok seviyorum ki, özellikle T R T Çocuk'u öyle seviyorum ki arkadaşlar. Ondan T R T Çocuk kapanırsa yüz yıl ağlarım ben arkadaşlar. Çok seviyorum ben T R T Çocuk'u. Gerçekten içindeki tüm çizgi filmler eski yeni hepsi güzel. Aybek dışında arkadaşlar hepsi güzel Aybek dışında. Arkadaşlar T R T Çocuk logosu bence artık çok kötü oldu. Reklamları da çok kötü oldu arkadaşlar. T R T Çocuk'un artık ben logosunu çok sevmiyorum. Tekrar eskisi gibi olursa çok sevinirim ama. Çok çok güzeldi çünkü eskisi. Arkadaşlar ben logosunun içindeki renkleri şöyle hatırlıyorum. Mavi, kırmızı, Mavi, beyaz. Arkadaşlar öyle hatırlıyorum ben. Onu, onu gerçekten çok merak ettim. Arkadaşlar ya Disney Channel'ı ben kapanmasını hiç istemiyorum. Hatta ben size göstereyim kapanacağını. Arkadaşlar açılmadığını size göstereyim ben Disney Channel'ın. Arkadaşlar bakın görün, kendi gözlerinizle görün arkadaşlar. Bak açılmayacağını bak tıklıyorum. Arkadaşlar televizyonu <clears throat> açtım. Arkadaşlar televizyonu açtım. Tamam mı? Disney Channel'a gireceğim. Nerede? Disney Channel. Bakın. Hadi. Bakın. Girilmiyor. Arkadaşlar bakın. Bir bekleyelim iyice. Arkadaşlar bakın gösteriyorum. Bakın. Bir bekleyelim iyice böyle. Arkadaşlar ben durdurduğum videoyu bir saat arkadaşlar yarım yarım saat oldu hala böyle. Arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Bak kaldır kaldırın yazıyor. Bak kaldırın. Ne demek kaldırıyoruz demek kanalı. Arkadaşlar bugün maalesef Disney Channel kapanıyor. Arkadaşlar bir saat oldu hala böyle ya. Görüşürüz bay bay arkadaşlar. Ben durdurdum videoyu bir saattir böyle. Görüşürüz bay bay. Arkadaşlar o kadar üzücü bir video oldu ki bu. Görüşürüz bay bay. Hatta bak ben bunu oyuncak çekiçle kırmaya çalışıyordum, kıramadım. Sadece şurası hasar aldı, sizin gördüğünüz yer. Turuncu olan ora hasar aldı. Arkadaşlar hasar aldı ya ora.
Evet, yazın da iyi oluyor salata sıcak.
Hayır, öyle değil.
Çıkın. Galiba yer
Arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Mont gerekli mi? Mont.
Kapat, yeleğini alırsın. Montunu değil.
Arkadaşlar benim çok güzel bir yeleğim var. Size birazdan göstereceğim.